Süleyman amca.
Süleyman Emice değil.
Ne oldu?
Nesrin abla akşamki yemeklere ilave yapılacak mı diye soruyor.
Heh. Rıza, sen devam et söylediğim gibi. Benim mutfağa bir bakmam lazım.
Aynen devam ederim, güle güle.
Sera toparlandı. Rıza bayağı işe yarıyor. Biraz çenesi düşük ama ne yapacağını biliyor adam. Çabuk alıştı tabii.
Süleyman amca. Benim seninle konuşmak istediğim bir şey var.
Sakın sen de gidiyorum deme.
Yok. Şimdilik buradayım. Bugün bankaya gittim. Bir kasa açtırdım. Seninle benim adıma.
Ne koyacağız oraya? Külçe külçe altınlarımızı mı?
Dursun işte. Belki lazım olur. Şimdilik anahtarı bende. Bir de birikmiş paramı senin hesabına yatırdım.
Evladım sen deli misin? Niye böyle bir şey yaptın?
Hep hayal ettiğin küçük bahçeli bir ev vardı ya. Katkısı olur diye.
Bakayım ateşin var mı senin?
Ciddiyim ben. Yarın bir gün benim de evim olur orası. Şu an hiç paraya ihtiyacım yok.
Evladım yürü git, benim asabımı bozma. Yarın gider çeker, yine senin hesabına yatırıveririm.
Ne olur itiraz etme. Sen de koy üstüne bir ev alalım işte.
Oğlum gençsin sen. Biriktir paranı. Kendi evini al. Kabul etmem.
O zaman sende dursun. İhtiyacım olduğunda senden isterim. Zamanı gelince senden alırım.
Olmaz öyle şey.
Lütfen Süleyman amca. Sen benim babam sayılırsın. Lütfen. Öyle olmasını istiyorum. İtiraz etme. Sağ ol.